Bugün günlerden bir Mayıs iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi beşin beşinci ayına girdik ve ben hala girmedim. iki bin yirmi dörtteyim. Yani iki bin yirmi dördün on yedinci ayında falanım hala. Ee, yani çıkamadım hala iki bin yirmi dörtten. Bugün Mayıs olmasında biraz şaşıyorum. Çünkü havalar çok soğuk. Ceketli duruyorum. Burada ısıtıcı yanıyor. Diğeri çalışmıyor çünkü bozuk. O yüzden hala hmm, Şubat ayındaymış gibi hissediyorum. Geçen sene Şubat ayı değilim. Ee, Nisan çok hızlı geçti. Çünkü Nisan'ın üç dört günü, yani neredeyse toplamda bir haftası hastaydım. Ee, bir haftası bayrama gitti. Sonra hemen bitti yani. Gün çabuk geçiyor. Bilmiyorum yani, hafta çok bitiyor. Günler uzun ama hafta çabuk geçiyor. Onun farkına vardım. Neyse, e, bugün büyüdüğümün farkına vardım. E, on sekizime yaklaşık iki aydan çok az bir süre kaldı. Evet. Ee, evet, bayağı az kaldı. Neyse, e, A Y T biyoloji bitti. Hmm, çok garip bitkiyi bitirdik. Bütün her şey bitti yani. Şu anda A Y T denemesi çözme vakti tam zaman. Hatta bugün iki tane attım. Bir tanesi çok iyi. İkincisi üç boşluğa geldi. Ee, ona bakılırsak öyle işte, bir şey yok. Ee, ruh halim egzantrik. Bu aralar eski eskilerle konuşuyorum. Kafamda eskilerle konuşuyorum. Evet. Kafamda eskiler var. Onlarla konuşuyorum. Onlarla takılıyorum bu aralar. Ee, pişmanlıklarımla yüzleşiyorum. Ee, kendimi affediyorum. Çevremdeki insanları da affetmeyi öğrendim. Ve şey, şey öğrendim ya. Şunun adı neydi? Kabullenmek. Ha, evet. Kabullenmeyi öğrendim. Ve zaman geçtikçe gerçekten insan kendine gitgide daha çabuk öğreniyor. Bunun farkına vardım. <sighs> Öyle işte. Neyse işte bitki bitirdik. Aslında bu konunun bitkiyle hiçbir alakası yok. A Y T biyoloji bitti. Büyüdüm. Kafasına girdim herhalde, bilmiyorum. Çünkü on birin başında biyolojiye baktığımda ıy bu ne dedim. Ve şimdi ıy bu muydu demediğim bir dersmiş biyoloji.
Yani biyoloji güzel bence, herkesin bilmesi gereken bir şeyler var bunun içinde. Aynı hayat gibi. Çünkü hayatın içinde hayatın içinde de bitki var. O yüzden aynı bitki gibiyiz. Ne bileyim, büyüme, üreme, zatürre, zütüresi. Yani bence insanlara benziyor, benzemiyor değil. Bana göre yani. Mesela şurada bir şey vardı. Ee, çaprazlama var işte. Bir dakika göstereyim. Ha, şurada çaprazlanıyorlar ve işte hmm, ha burada değilmiş. Neyse. İşte şey ya. Kendi kendine bir çapraz döllenme falan var. Ben de kendi kendine herhalde akraba evliliği, çaprazlamayınca dış evlilik olarak kodladım kafamda. Çok saçma. Biliyorum ama öyle işte ya. Ders çalışıyorum. Bugün neler yaptım dersem. Hmm, Türkçe denemesi çözdüm. Çözerken başım çok ağrıdı. Artı ya bu gözüm gözüm çok ağrıyor bu aralar. Doktora gittim, gözlük yazdı. Bir tane gözlüğümüz olacak. Ee, hayat böyle devam edeceğiz. Çok büyük değil ama doktor gene de kullan dedi. Ee, öyle işte. A Y T ilk on kampına girdim demiştim. Dedim bilmiyorum ama umurumda değil şu anda. Ee, üslü sayılarla ikinci dereceden bilinmeyenleri işledim bugün. Bir de EBOB ekoku işledim. Ee, bugün de şey çözmüştüm. İlk birinci dereceden denklemler beze, basit, basit, basit eşitsizliklerle e, mutlak değeri çözdüm. Onun kalan testleri vardı. Onu bitirdim. İki tane A Y T biyoloji denemesi attım. İlk on soru konu denedim. İlk on sorudan soru çözdüm dedim. Ee, bu kadar. E, yaklaşık iki saat falan bitki çalıştım. Şimdi oturup gece akşama kadar bitki çalışacağım. Sonra kalan üç gün boyunca A Y T matematik sınavına çalışacağım. Ee, on iki olduğumuz için sınavlar erken erken çektiler. O yüzden sınavlar erken olacağım için benim de erken davranmam lazım. Ee, böyle işte biyoloji bitti. Şimdi kimya bitti. Kimyayı ama kimya hani böyle zatları zutları bitti. Yani hiç istemediğim şekilde bitti. Yani sevmeyerek bitirdim. O yüzden onu işte on dört günde Sinan İhtiyaroğlu'nun veya e, Görkem Şahin'in full tekrar kampına girerim büyük ihtimalle. Onu bitiririm. Sonra branş denemesi atarım. Sonra fizikte biraz başladım. Fizik branşa, matematik branşa da başladım da daha çok yapmıyorum. Ee, neyse böyle. Hmm, onun haricinde söyleyecek başka bir şey yok. Ee, Öyle ya, ya büyük ihtimalle bilmiyorum ya, çok garip. Açıklayamıyorum ya, bir şey var içimde ama tam olarak ne oldu ben de bilmiyorum. Bir dakika size bir şey göstereceğim. Ay şu kitabı da yaklaşık oğlum iki haftadır okuyorum ya. Üçüncü haftaya gireceğim. Yani bunu da bitiremezsem artık üçüncü haftaya gireceğim. Yarın bitirmek istiyorum artık. Ben şimdi oturur biyoloji çalıştıktan sonra kitap okurum. Yani şuraya kadar falan okusam çok iyi. Bugün zaten hiç kitap okumadım. Çarşamba biraz okudum. Zaten çarşamba moralim çok bozuktu. Yani biraz kafam dağınıktı, yani bazı konular dağınıktı. O yüzden zaten çok da ders çalışmadım. Dün çarşamba günü zaten full e, matematikten test çözdüm. Çünkü sayılarla uğraşınca hani yanlış yaptığını insan kabulleniyor ya. Hani küçük bir matematik sorusu bile insana çok büyük şeyler öğretiyor. Yani o kadar derin değilim şu anda. İşte zaten bunları çok konuşmak istemiyorum. Geçiyorum. Böyle işte. Bunu bitirdikten sonra Texas Rhapsody'sine tekrardan başlayacağım. Texas Rhapsody'sini on sayfa falan okumuşumdur büyük ihtimalle. Ondan sonra bıraktım. Sonra okuduğum kitapları bin kitaba girdim. Hmm, Arada sırada bin kitaba giriyorum. Öyle canım sıkılınca. Seviyorum aslında bin kitap güzel de işte devamlılık yok. Ben de çok ya ben ne bileyim ya ben çok böyle takmadığım şeylere devamlılık etmem. Ee, o yüzden ee, böyle. Aslında bu kadar kitap almayacağım. Elimde çünkü klasikler falan var. Onları bitiririm diye düşünüyorum. üç tane klasik var zaten. Ee, Y K S bittikten sonra çalışmaya gideceğim tarlaya. Ondan sonra bazı sağlık caddeleri var. Burnum ee, falan var. Doktora gideceğiz. Ee, ameliyat falan olmam lazım. Sonra gene çalışacağız ve çalışırken de güzel kitaplar alacağız, setler alacağız. Sonra Y K S açıklanacak. Mezuna kaldığımız veya kalmadığımız belli olacak. Eğer mezuna kaldıysak mini bir kitap alışverişine başlayacağız. Mini kitap alışverişinden sonra e, büyük ihtimalle koçluk almayı düşünerekten bir koçluk görüşmesine gireceğiz bir iki aylık. E, sonra rutin tekrardan başlayacak. Gene psikolojik bozulmalar falan. Hmm, yani bildiğin gene eski Sümeyye değil de geçen seneki Sümeyye, evet. Evet, ona döneceğiz. İşte ders çalışacağız. Kitap okuyacağız. Ee, bisiklet binecek. Dergi okuyacak. Ama dur çayımdan da bir yudum içeyim.
Soğumuş tadı kaçıyor soğunca çay. Sonra muz yiyecek. Çünkü Sümeyye yazın muz yemeyi çok seviyor. Ve kar, kavun. Kavun da çok seviyor Sümeyye. Hmm, öyle. Sonra Sümeyye çikolatalı dondurma yiyecek. Şeyin, Tarım Kredi'nin çikolatalı dondurma da çok güzel, deneyin. Sonra Sümeyye uyuyacak. Sümeyye Instagram hesabı açmayı düşünüyor ama açmayacak. Ondan sonra Sümeyye, Sümeyye böyle olacak işte, Y K S çalışacak. Gene video açacak. Bu sefer videoları daha editleyerek açacak. Çünkü daha çok abone olmasını istiyor. Aslında olması da iyi. Neyse Sümeyye öyle. Sümeyye ülke gezmek istiyor ama Sümeyye bir, bilmiyorum ya. Sümeyye öyle işte. Ülke gezmek, büyümemiz lazım aslında. Neyse üniversiteye gidince arkadaş edinir. O arkadaşlarla geziniriz. Ee, böyle. Sümeyye tek, Sümeyye mutlu. Sümeyye ileride bu videoları eşiyle izleyecek. Tabii videoları kafasında esip silmezse. Çünkü Sümeyye'nin böyle bir şey var. Eğer bir şeye gıcık gittiyse veya kin, yani minik bir kinlenme tuttuysa siliyor. Ama burada sadece Sümeyye'nin hayatı olduğu için silmez. O yüzden öyle. Neyse, bu kitap çok güzel. Okumanızı tavsiye ederim. Ben beğendim. Dan Brown çok iyi bir yazar. Dan Brown'un dediklerini harfi yan yana getirin. Biliyor yani adam. İşini biliyor ya, anladınız mı? Öyle. Şimdi Sümeyye yazı yazacak. Kocaman bir kavram haritası oluşturup yazı yazacak. Sonra Sümeyye e, müzik dinleyerek ezber yapacak ve sonra uyuyacak. Sabah kalkacak, tekrar yapacak. Sonra hayatı böyle devam edecek Sümeyye'nin. Sümeyye rutinlerini çok seviyor. Rutinler bazen çok güzeldir. Çünkü rutinlerin içinde minik e, farklılıklar oluşunca insan mutlu oluyor bence. Bunu bence bir denemelisiniz. Sümeyye odasına çiçek almak istiyor. Bu da yamyam çiçeklerden. Otçul, etçil etçil ha. Etçil bitkilerden. Eğer Sümeyye etçil bitkilerden alırsa etçil bitkisini her gün sinek verecek. Ama Sümeyye'nin odasına koyacağı bir yer yok. Sümeyye daha camını açmıyor. Ha, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Zaten çok konuştum. Ha, on bir dakika konuş. İyiymiş. Bay bay. Biz bitki çalışmaya gidiyoruz.